Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün kuzenim Veysel'le oyun oynayacağız. Merhaba Veysel, orada mısın? Veysel. Ha, bağlantı kopmuş. Hemen gel bağlanır şimdi. Evet, bu arada 66 tane falan sandık açtım. Aa, bunlar çıktı bana. Bu çıktı. Ondan sonra şu gözlükler, şunlar, bu elbise, eldivenler. Bunlar yeşiller hariç, yeşil hariç. Bir de bu ayakkabı. En son tekli aç. Tek onunla açtığımda boş boş şeyler çıktı. Tekli açtığımda hepsi bayağı şey çıktı. 4 tane. Ha şu. Ha, bir de tava çıktı.
Alo Hamza.
Efendim.
Ben başlattım videoyu.
Tamam hadi. Ben de başlattım.
Başlatacağım.
Oo, başladı bile. Hadi. Başlayalım mı?
Başlayalım hadi bakın. Bu sefer kazanalım ya. Arka arkaya aynı şey oldu.
Bu sefer her seferinde çocuklar hep birisini bırakıyoruz, takıma katmak istiyoruz. Ondan sonra öldürüyorlar bizi. Asla öyle yapmayacağım. İlk başta kesin yani o takımdan 3 kişiyi öldürmelisin. 2 kişi de yetmiyor. 3 kişiyi öldüreceğim. Sonuncuyu anca takıma alırsın. Tabii o da iyiyse. Değilse onu da öldürürsün. Evet, başladım. Maç bulundu.
Başladı.
Yine Veysel bir bug var. Oyuncuların yanında olunca parlıyor oyuncular. Çok güzel. Oyuncuların yanında olunca parlıyor Veysel. Seninki de parlıyor. Parlıyorsunuz.
Ne?
Parlıyorsunuz altın gibi.
Nasıl lan?
Ha bak, bu parlamıyor. Sen niye parlıyorsun? Ha, şu an zaten çekiliyor.
Lan sen kaçta duruyor?
Şunu da parlamıyor, parlamıyor. Sen parlıyorsun. Şuna bak ne yapıyor ya, kafası ya, bir git, benimki daha iyi. Geç şöyle karşıma. Heh, dur dur dur.
Seninki zaten iyi.
Hay, kullanamıyor diyor. Ha tamam.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Parlıyorsun Veysel.
Rüzgar sesi geliyor mu?
Sesini bire azalttım senin. Nasıl gelsin? Tabi geliyor birazcık da şu an gelmiyor. Şu an gelmiyor hiç.
Hı. O güzel. Oyun cidden bozuk.
Aa bak
Düzeltsinler. Oo.
Şu sağdaki palyaçoya bak ya, hep parmak şey yapıyor. Ne haber, ne haber kanka diyor. Ne haber? Yuvarlanan Spiderman.
Kanka benim pingim var. Senin pingin kaç?
Hadi direkt çatışalım mı? Direkt çatışalım, çatışalım, çatışalım. Bak 3 yer var. 1, 2, 3. 1'e 4. Buralar zaten vardır. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane var hadi.
Diğer dostlar.
Hangisi? Tam oraya hadi. Bence de çoğu kişi oraya buralar dolu olacak zannedip oraya gelir. Ondan sonra orası dolu olur. Oh my god. Bu ne ya? Gökyüzünde uçarken şuna bak Veysel. Veysel sana göstereceğim ben bu videoyu.
Ne olmuş?
Paylaşsam da göstereyim. Çok şeye benzedi.
Oha 230 250 Kanka.
Sen şu an görsen Veysel bu ne dersin? Havada uçuyor. Ama çok tuhaf bir şekilde. Umarım aşağı inince öyle olmaz.
Kanka.
Oyun yeşillendi Veysel.
Şey. O bu ne lan?
Oyun yeşil sarı oldu.
Benim pingim var.
Gri siyah var ya, gri siyah filmler. Şimdi yeşil sarı oldu oyun.
What?
Bunu göstereceğim sana. Oh my god.
Kanka çok laglıyım. Bu oyunu
Bekleyin hemen şöyle bir iki eşya toplayayım.
Kanka kaç pingin var?
Şu an pingden daha kötüsü var bende. Bende ping yok.
Öyle be.
Yeşil ekran. Sana göstereyim az sonra. Dur hemen çıkalım arkadaşlar. Hemen şöyle çıkıp yerine gireyim. Hızlıca. Evet. Çok tuhaftı. Nedense hep böyle buglar oluyor. Ama ilk kez böyle yeşil bir şey oldu. Yeşil sarı.
Evet, maça tekrar girelim şöyle. Oo, attı oyundan, durun yeniden girecek. Hadi hadi hadi. Evet, ha tamam oldu. Bakayım düzeldi mi oyun. O da nerede? Girmedi hala, giriyor ama girmiyor. Ha tamam hadi girdi. Heh tamam. 3 2 1. Oo, düşman mı var Veysel? Veysel bende silah yok. Veysel bende silah yok. Ha, botmuş ya bu.
Alo, sesin gelmiyor.
Aa gelmiyormuş. Heh, tamam şimdi geliyordur. Tabi geliyordur. O silah şekilleri kaldı maalesef benim ekranda. Aa Veysel DP'yi alsan, DP'yi alsan şu skinine bakayım. Al Veysel.
Ha, tamam.
Al şunu da. Şu kurşunu da al. Şunu da al. Heh. UMP kurşunu nerede Veysel?
Ha bende.
Bakayım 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 bir. Bakayım bir şuna.
Dur bir bırakayım.
Oo şuna bak.
Mat FPS moduna gir.
Çok girdim bakıyorum. Evet tuhaf. Cidden tuhaf. Sanki oraya koyacaksın da daha iyi nişan alacak.
Lan kanka.
Ne?
<gasps>
<laughs> Şimdi
Ya, ya bir git ya.
<laughs> Rakibi izle diyor, adam çıkıyor.
Tövbe tövbe.
Gökyüzü tamam hadi.
Adamlar sonuna geldiler ya.
Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Bu videoyu yayınlayacağım.
Da. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen like, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Lütfen. <laughs> Bomba göstermeden daha bomba yağdı.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Tamam hadi video neydi? Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Tamam.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler.